Hepinize merhabalar. Ee, ismim Güneş Çalışkan. Zeytinburnu İlçe Sağlık Müdürlüğü'nde e, psikolog olarak e, görev yapıyorum. E, bugün sizlerle e, özgül öğrenme güçlüğü e, konusunu paylaşıyor olacağım. E, konu içerisinde e, özgül öğrenme güçlüğü nedir? E, ne gibi görünümlerde, özellikle okula yeni başlayan çocuklar için ne gibi durumlarda e, bu tanıyı, e, bu güçlüğü düşünebiliriz? Ve e, aileler nelere dikkat etmeli? E, ve böyle bir durumla karşılaştığımızda nasıl bir yol izlemeliyiz? E, bu gibi konuları e, biraz konuşuyor olacağız. Konuya başlamadan önce e, temel olarak öğrenme nedir? Biraz bundan bahsetmek e, istiyorum. E, öğrenme dediğimiz şey aslında e, yaşamımızdaki yeri itibariyle çok çok önemli bir süreç, önemli bir kavram. Nedir e, öğrenme? Aslında çevremizi, tüm dünyayı, e, bireyin e, maruz kaldığı tüm e, çevresel uyaranları duyularıyla algılaması, e, bunları işlemesi, e, bir kategorize sürecine sokması ve sonrasında onları e, uygun tepkiler vermeye yönelik işlemesi anlamına geliyor. E, kendine özgü sistemi olan bir mekanizma. E, dolayısıyla e, bu mekanizmada ulaşabilecek bir aksaklık da e, kişinin e, tüm yaşam alanlarını önemli ölçüde e, etkileyebiliyor. E, dolayısıyla aslında öğrenmeye en kısa tanımıyla e, bilginin kazanılması olarak e, söyleyebiliriz. Eğer bir kişi e, bilgiyi kazanmakta zorlanıyorsa e, ortaya çıkan bazı sorunlar olabilir. İşte bu sorunlara da biz öğrenme güçlüğü e, ismini verebiliriz. E, özgül öğrenme güçlüğü e, dediğimiz şey ise eğitim sistemiyle ilgili e, oldukça yakın bir e, güçlüktür. Eğitim sistemiyle ilgili olduğu için de genellikle çocuklarda bu güçlüğün fark edilmesi, görülmesi okula başlama, ilkokul sürecinde ortaya çıkmaktadır. Dolayısıyla özgül öğrenme güçlüğü yaşayan öğrenciler daha çok düşük okul başarısıyla yaşıtlarından anlamlı bir şekilde farklılık göstermektedirler. Hangi alanlarda biz bunu, bu yaşıtlarından geri kalmayı görüyoruz? Konuşma, dinleme, özellikle okuma ve yazma becerileri ve bir miktarda matematik ve akıl yürütme gibi alanlarda önemli güçlükler yaşayabiliyor özgül öğrenme güçlüğü yaşayan çocuklar. Şimdi ben özellikle sunumun başından beri özgül öğrenme güçlüğü olarak tanımlıyorum bu zorluğu. Çünkü yakın bir zaman içerisinde tanı gruplarının yer aldığı bir D S M beş dediğimiz bir kitapta bozukluk yerine, özel öğrenme bozukluğu yerine bu bir Revizyona uğradı ve özel öğrenme güçlüğü olarak e, değiştirildi. E, bu da şu açıdan çok çok önemli. E, aslında bu bir e, genellikle karıştırılan işte çocuklarda bir zeka geriliğine, e, nörolojik bir bozukluğa e, denk düşmediği için. Bu aslında öğrenmeyle ilgili bir güçlük. E, o yüzden e, yaşanan bu durumu da özel öğrenme güçlüğü olarak tanımlamanın daha doğru olduğuna e, karar verildi. Dediğim gibi e, özel öğrenme güçlüğü normal e, zekada ya da normalin üstünde e, zekaya sahip olan çocuklarda karşımıza çıkıyor. E, öncelikli olarak bu çocuklarda herhangi bir ruhsal hastalık, bir bozukluk söz konusu olmayabilir. E, belirgin bir nörolojik bir rahatsızlık, bir beyin patolojisi e, bulunmaz. Duyusal bir engeli yoktur çocukların. Yani görmeyle ilgili, işitmeyle ilgili herhangi bir engel durumu e, söz konusu değildir. Ama çocuklar özellikle dinleme, konuşma ve dediğimiz gibi akademik becerilerle ilgili okuma, yazma becerileri gibi, matematik ve akıl yürütme becerileriyle ilgili bunları kazanmakta güçlük, zorluk yaşarlar ve bunları kullanmakta zorlanırlar. Bunun ardından da ikincil olarak da işte kendini ifade etme, sosyal olarak çevreyi algılama, buna göre tepki verme, bir etkileşime geçme gibi alanlarda sorunlar yaşayabilirler. Bu çocuklara standart bir eğitim, tüm çocukların okulda aldığı standart eğitim uygulanmasına rağmen yaşlarına ve kendi zeka seviyelerine, dediğim gibi bu güçlükle karşılaşan çocuklar, bu güçlüğü yaşayan çocuklar normal veya normalin üstünde zeka seviyesine sahip olabilirler. E, fakat e, dediğimiz gibi standart eğitim almasına rağmen yaşına ve kendi zeka seviyesine e, uygun başarı gösterememektedir e, bu çocuklar. Ve bunu aslında nörolojik kökenli e, gelişimsel bir bozukluktur. Dediğimiz gibi zekaları normal, herhangi bir nörolojik sorunu olmayan e, çocuklar özellikle okula başladıklarında bir dizi sorunla e, kendilerini göstermektedirler. Peki nedir bu bir dizi sorun dediğimiz şey? Ağırlıklı olarak çocuklar e, okuma yazma öğrenme sürecinde yazım hataları yaparak kendini gösterir. Örnek veriyorum, e, P, B, D gibi harfler, işte pırasanın P'si, babanın B'si, e, değirmenin D'si gibi e, harfler birbirine karışmaya başlar. Birbirine benzeyen şekillerdeki e, harfler birbirine karışır. M ve N harfleri sıklıkla karıştırılan harfler olurlar. Bu çocuklar görsel uyaranları algılamakta da e, güçlükleri olduğu için e, yazılanları tersinden okuyup yazma e, eğilimine geçebilirler.
Bunlar sık sık görülmektedir. Örnek veriyorum, e, çocuğa yok kelimesini yazmasını istediğinizde koy olarak yazabilir deftere. Sayılar sıklıkla karışır. Yine nasıl e, B ve D harfleri birbirine benziyorsa altı ve dokuz, iki ile beş birbirine karışabilir. iki yazmasını isterseniz beş gibi yazar. Ya da bu kaç diye beşi gösterdiğinizde iki diyebilir. E, ardı ardaya e, sıralanan şeyler, e, arka arkaya sıralanan şeyler, örneğin sayı sayma ritmik bir şekilde veya mevsimleri arka arkaya sayma gibi şeyler bu çocuklar tarafından yapılabilir. Ama eşleme yaparak, örnek veriyorum, e, farklı sayıda nesnelerin resimlerinin olduğu bir e, çalışmada işte üç e, elmanın bulunduğu resimle üç rakamını eşleştirmesini istediğinizde ya da kategorilendirme yaparak e, saymada e, veya dört işlemde örneğin e, beş yerine iki yazabilir dediğim gibi, altı yerine dokuz gibi dört işlemi yaparken bu tarz karmaşıklar e, görülebilir. Yön ve zaman kavramları karışabilir çocuklarda. Fark ettiyseniz daha soyut kavramlarla ilgili e, şeyleri e, birbirine karıştırabilirler. İşte dediğim gibi yılın aylarını saymak. Mesela Ocak'tan Aralık'a kadar bütün yılın aylarını sırayla say dediğinizde bu saymayı gerçekleştirebilir çocuk. Ama e, bunun dışında e, ona Mayıs ayından sonra hangi ay gelir diye sorduğunuzda bunu kolaylıkla yanıtlayamayabilir. E, öncesi, sonrası, dün, yarın gibi kavramlar karışabilir. Soyutlama sorunu olan çocuklar özellikle spesifik kelime kavramlarda da genelleme yapamayabilirler. Sözel ifadeye, kelime oyunlarına dayalı bazı şakaları, esprileri veya deyimleri anlamakta güçlük çekebilirler. Örneğin çok telaşlandığınız bir zamanda ay eteklerim zil çalıyor dediğinizde çocuk bunu e, algılayamayabilir, bunun anlamını kavrayamayabilir. E, yazmada özellikle çok karşılaştığımız bir şey noktalama işaretlerini kullanamama veya okurken yazılanları takip edememe gibi problemler. E, eksik okuma, cümledeki bazı kelimeleri veya heceleri eksik okuma veya tersten yazma e, gibi e, belirtiler özellikle öğrenme güçlüğünün e, işaretleri olarak e, görülüyor. Ne demiştik? Standart eğitime rağmen bu çocuklar kendi zeka seviyelerine ve yaşlarına uygun becerileri göstermekte güçlük çekerler diye. Normal e, eğitim sürecinde çocuklar üç ya da beş tekrarla E, bazı şeyleri öğrenebildiklerini gördüğünüzde özellikle özel, özgül öğrenme güçlüğü yaşayan çocukların, e, çok daha fazla tekrarla ancak bunu öğrendiğini fark edebilirsiniz. E, bu sebeple, e, biliyoruz ki kısa süreli bellek sorunu yaşıyorlar. Eski anıları, eski olayları hatırlamakta, anlatmakta zorlanmazlar. Fakat daha kısa süreli, daha yakın zamana ait olan, e, bazı şeyleri unutabilirler, karıştırabilirler. E, işitsel, görsel, e, ya da her iki alanda birlikte olabilir bu kısa süreli bellek problemi. E, dediğimiz gibi öğrenme güçlüğü olan çocuklarda uzun süreli bellekte belirgin bir sorun pek gözlemlenmez. Geçmiş olayları rahatlıkla hatırlayabilirler. E, konuşma alanında da, e, özgül öğrenme güçlüğünün bazı, e, zorlukları yaşanır. E, spontan konuşma kendiliğinden, e, ya da, e, koşula uygun konuşma gibi iki ayrı, e, alanı, e, düşünebiliriz bu noktada. Özgül öğrenme, e, güçlüğünde kendiliğinden konuşmada, spontan konuşmada çocuklar bir sorun yaşamazken herhangi bir koşula uygun bir konuşma, işte ona sorulduğunda ya da özellikle belirgin bir konuda konuşması istendiğinde kendi düşüncelerini zihninde toparlayıp ifade etmede güçlük yaşayabilir, e, çocuklar. E, özellikle motor beceri, e, sorunları, e, kaba ya da ince motor becerilerde de olabilir. Bu sebeple çocuklar biraz daha sakar, e, e, olabilirler, öyle görünebilirler. E, yüzme, bisiklete binme, ip atlama, topa vurma ve tırmanma gibi kaba motor beceriler dediğimiz becerileri örnek bunlar. Bu gibi etkinliklerde, e, kendi yaşıtlarına göre biraz daha beceriksizce, e, görünebilirler. İnce motor dediğimiz daha çatal kaşık kullanma, işte düğme açma, ilikleme, makas kullanma, kalem tutma, e, ya da resim yaparken fırçayı kullanma, e, gibi işlevlerde yine bazı zorlanmalar, e, görünebilir. E, peki bu, e, sıklık ve yaygınlık açısından düşündüğümüzde, e, nasıl bir tabloyla seyrediyor? E, araştırmalar öğrenme güçlüğünün ne yazık ki erkek çocuklarda, e, daha sık, e, rastlandığını görüyor. E, biraz yaygınlıkla ilgili rakamlar daha farklılık göstermesine rağmen de, e, özel öğrenme güçlüğü yaşayan çocukların aslında özel eğitimdeki en büyük grup olduğunu, e, biliyoruz. Ve, e, özel eğitimde eğitim alan çocukların yaklaşık yüzde ellisinin, e, bu güçlüğü yaşadığını, e, belirtiyorlar. Peki neden oluyor? Yani neden bir çocukta özel öğrenme güçlüğü ortaya çıkabiliyor gelişimsel süreçte?
Eee, bunun için tam kesin belirgin bir, eee, sebep ne yazık ki yok ama biliyoruz ki, eee, özellikle doğum öncesinde, doğum sonrasında ya da doğum sırasında yaşanılan bazı problemler, eee, bebeğin merkezi sinir sistemini, nörolojik sistemi etkilediği için bir risk faktörü olarak, eee, düşünülebilir. Eee, onun dışında tabii ki, e, işte algısal bozukluklar, e, yakın akraba evlilikleri, bazı metabolik hastalıklar, özellikle gebelik sırasında, e, bakımın yetersiz olması, e, annenin, e, ilaç, alkol, sigara veya madde gibi, e, şeyleri kullanması, e, ve dediğimiz gibi, e, doğum öncesinde, doğum sonrasında, doğum sırasında olan, e, bazı hastalıklar, e, özellikle erken çocukluk döneminde de uzun süreli beslenme yetersizlikleri, e, bu alanda bazı etmenlerin, e, olduğunu, e, düşündürtüyor bize. Özgül öğrenme güçlüğünün alt tipleri dediğimizde birinci sırada, e, eminim sizin de daha sık duymuş olduğunuz disleksiyi anlatacağım. E, okuma güçlüğüyle giden, e, bir alt, e, tür bu. Nasıl görülüyor çocuklarla sıklıkta? E, çocuklar sözcük okuma yanlışları yapıyorlar. Okuma hızı ve akıcılığı yaşıtlarına göre daha yavaş olabiliyor ve bunlara bağlı olarak da okuduğunu anlamanın daha az olduğunu görebiliyoruz disleksi tanısı olan çocuklarda. Mesela ne gibi şeyler olabiliyor? E, harfler ve kelimelerin karıştırılması, biraz önce bahsettiğim gibi tersten algılanması gibi. Çocuklar aynı zamanda okumada ve konuşmada da zorluk yaşayabiliyorlar. Dolayısıyla okumada yaşıtlarına daha, e, yaşıtlarına göre daha geriden, e, takip eden bir tablo sergiliyorlar. Ve, e, bu biraz daha okuma yazma becerileri, akademik becerilerle, e, başlayan bir süreç olduğu için genellikle ilkokula başladıklarında fark edilebiliyor. E, bir, e, bir paragraf önlerine koyduğunuzda, okumalarını istediğinizde okudukları yeri kaybedebiliyorlar, satırı kaybedebiliyorlar. E, bir sonraki satıra geçerken arada bir satır atlayarak okuma gerçekleştirebiliyorlar ya da okuduklarını anlamada da güçlük yaşadıkları için aynı satırı, e, tekrar tekrar okuyabiliyorlar. Özellikle bazı harflerin, e, şekillerini, bazı harfleri öğrenmekte zorlanıyorlar. E, sunumun başında biraz öğrenmeden bahsetmiştik. E, biz aslında harfleri nasıl öğreniyoruz? Bir, e, şekil sunuluyor gözümüzün önüne bir görsel olarak. İşte yuvarlak, e, şeklinin kenarından çizilen bir, e, çubuğa biz A sesini, e, eşleştirdiği, eşleştiriyoruz. Ve, e, o şekli gördüğümüz zaman buna A diyeceğimizi öğreniyoruz. İşte çocuklar bu şekillerle, harflerin şekilleriyle çıkarmaları gereken sesleri eşleştiremiyorlar. Bunları birleştiremiyorlar. Veya okurken bir kelimeyi, e, ek heceler ekleyebiliyorlar.
Anne hecesini okurken anneanne diye okuyabiliyor mesela çocuk. Veya uydurma yapabilirler. Tersten okuyabilirler. Bu oldukça sık karşılaştığımız bir şey. Ev kelimesini okumasını istediğinizde çocuk bunu V olarak okuyabilir. Ya da işte anne kelimesini okumasını istediğinizde ilk heceyi tersten okuyarak buna nane diye, e, okuma yapabilir. Bu tarz şeyleri oldukça sık görürüz. E, ve tabii ki, e, bu sebeple buna bağlı olarak da okuduğu parçanın anlamını anlamakta e, zorlanır çocuk. Ve siz ona okuduğu şeyle ilgili, okuduğu parçayla ilgili bir soru sorduğunuzda da, e, buna verdiği cevaplar, e, pek doğru olmayabilir. E, disleksi biraz bu şekilde ilerleyen bir tablo. E, bunun bir başka türü, e, bir alt tipi olarak gene yazılı anlatım güçlüğü. İkisi birbirine eşlik edebilir. E, disgrafi dediğimiz alt tür. Bu da, e, harf harf söylemede veya yazmada yanlışlarla, özellikle dil bilgisi ve noktalama yanlışlarıyla, e, bir de yazılı anlatımın, e, açıklığı ya da düzeninin bozukluğuyla görülen bir tablodur. Nasıl, e, olur pratikte? Çocuğun, e, sınıftaki diğer yaşıtlarına göre bir cümleyi, dikte edilen bir cümleyi yazması daha yavaş olur. Bir kelimeyi, tek bir kelimeyi parçalara bölerek yazabilir. E, yazma sorunları tıpkı okumadaki gibi bazı harfler açısından karışabilir. Örneğin, e, pırasanın P'si, değirmenin D'si, babanın B'si gibi, e, harfler, e, birbirlerine karışır. S ve Z harfi birbirine karışabilir. Ya da bunları ters yazabilir çocuk. Tıpkı, e, ambulansların üstünde tersten yazan, e, ambulans, e, yazısı gibi tersten yazabilir. Bazı harfleri unutabilirler kelimelerde veya bazılarını ekleyebilirler fazladan. E, biraz önce dediğim gibi ayna hali, e, şeklinde yazabilirler. E, örneğin, e, çocuğa, e, bir kelime söylediniz, e, yazması için. E, diyelim ki kalem kelimesini, e, söylediniz. Melak şeklinde yazabilir bunu. Tersten, e, yazabilir. Büyük küçük harfler karışır. E, büyük harf yazması gereken yerlerde bunları yazmaz. Dediğim gibi harf ve heceler eksik kalabilir. Yazarken özellikle kelimeler arasında boşluk bırakmaz. E, ufuk, ipi, e, tut, e, cümlesini yazarken ufuk ve ipi kelimelerinin arasında, ipi ve tut kelimelerinin arasında boşluk bırakmadan, e, yazabilir. Ya da, e, dediğim gibi, e, bazı kelimeleri birleşik yazması gerekirken ayrı ayrı yazabilir. Sil, gi gibi araya boşluk koyarak yazabilir. İmla ve noktalama hataları sıklıkla görülür ve bu çocuklarda, e, insan çizimleri, insan resmi çizimleri de yaşıtlarına göre daha kötü, e, olabilir.
E, bu iki alt tipten sonra son olarak bir alt tipten daha be-, bahsedeceğiz özgül öğrenme güçlüğü ile ilgili. Bu da sayısal hesaplama, e, güçlüğü dediğimiz diskalkülü, e, özel öğrenme güçlüğü. E, özellikle çocuğun sayı algısı, aritmetik gerçekleri ezberlemesi, doğru ve, e, akıcı hesaplamalarla öğrenme güçlüğü çektiği bir alt alan olarak tanımlanabilir. Çocuk zaten okuma yazma da biraz önce bahsettiğim güçlükleri de yaşıyorsa problem çözerken soruyu anlamakta zorlanacaktır. Uygun bir sırayla bazı işlemleri uygun sırayla yapması gerekecektir. Bunda zorlanacaktır. Hangi işlemi önce yapacağını, hangi işlemi sonra yapacağını karıştırabilir. İşlem yaparken sembolleri karıştırır. Toplama işareti koyması gereken yere çarpma işareti koyabilir ve çarpım tablosunu ezberlemekte sıklıkla zorlanırlar. E, eldeli toplama, e, yapması gereken, e, işlemlerde eldeyi unutabilir, eklemeyebilir. Sayıları yanlış yerleştirebilir. Birler basamağına yazacağı sayıyı onlar basamağına yazabilir. E, ya da bir toplama işlemi ona sunmuşsunuzdur. İlk basamakta toplamayla başlarken, e, bir sonraki basamağa geçtiğinde çıkarma işlemi yapmaya başlayabilir çocuk. Bu gibi hatalar sık karşılan, karşılaşılan hatalardır. E, özellikle, e, gene sıklıkla gördüğümüz bir, e, güçlük, iki veya daha fazla basamakta sayıları çarparken, e, biliyorsunuz bir basamak kaydırma işlemi vardır, e, e, ikinci aşamada. Bu basamak kaydırma unutulur. Alt alta yazarak, e, toplama işlemini yapar, sonrasında sayıları yanlış yere yerleştirir. E, fark ettiyseniz, e, ne gibi, e, tablolarla, e, çocuğun güçlüğünü gördüğümüzü, e, biz bunları genellikle çocuklar okula başladığında, e, akademik becerileri öğrenmeye başladığında, okuma, yazma ve matematik becerilerini öğrenmeye başladıklarında görüyoruz. Diyelim ki böyle bir güçlükle, böyle bir zorlukla karşılaşan bir çocuk var ailenizde, etrafınızda, çevrenizde veya okulda, e, öğretmenler olarak fark ettiğimiz çocuklar var. E, tabii ki bunların mutlaka bir, e, çocuk psikiyatristi tarafından değerlendirilmesi önemli. E, ne yapabiliriz? E, bizim gibi Sağlıklı Hayat Merkezi'nde, İlçe Sağlık Müdürlüğü'nde, e, çalışan, e, çocuk gelişimci, e, veya psikologlarla görüşmeye gelip nasıl bir süreç izlemeniz gerektiği hakkında destek alabilirsiniz. Bu süreçte temelinde dediğim gibi bir çocuk psikiyatristiyle, e, aslında çocuğun muayeneden geçmesi.
Ee, özellikle Zeytinburnu ilçesi için düşündüğümüzde nerelere en yakında başvurabilirsiniz? Ee, Süleymaniye Kadın Doğum Hastalıkları Semt Polikliniğine başvurabilirsiniz bu konuda. Ve tabii ki e, bizim e, çevremizde en yakın e, olarak e, Bakırköy Mazhar Osman Ruh Sağlığı ve Hastalıkları Eğitim ve Araştırma Hastanesi ile birlikte e, Doktor Sadi Konuk Eğitim ve Araştırma Hastanesi yine başvurulabilecek e, çocuk psikiyatrisi birimleri arasında. Bunların dışında yine yakın çevre olarak düşüneceğimiz Haseki Eğitim ve Araştırma Hastanesi, İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi yani Çapa olarak bildiğimiz yer ve tabii ki Cerrahpaşa Tıp Fakültesi yine çocuk psikiyatri poliklinikleri açısından başvurabileceğiniz yerler. Burada özellikle sunumun sonuna doğru yaklaşırken vurgulamak istediğimiz nokta, özgül öğrenme güçlüğü bir zeka geriliği değildir. Çocuklar okuma yazmayı öğrenemeyince, harfleri karıştırmaya başlayınca, sayıları karıştırmaya başlayınca aileler genellikle onlarda bir zeka geriliği olduğundan endişe edebilirler. Fakat bu özgül öğrenme güçlüğü olabilir ve bu bir e, zeka geriliği değildir. E, genel olarak dediğim gibi biliyoruz ki zihinsel performansları, e, zekaları normal veya normalin üstünde olur bu çocukların ama onlar biraz önce bahsettiğimiz alanlarda öğrenme güçlüğü yaşarlar. Bizim e, standart eğitim yöntemlerimizle öğrenemez ama başka yöntemlerle, başka yöntemler kullanılarak mutlaka öğrenmeleri gerçekleşebilir. Peki nedir bu başka yöntemler? Özel eğitim dediğimiz alandaki yapılan yöntemlerdir. E, dolayısıyla böyle bir güçlüğü olan çocuk e, ömür boyu aslında yaşamı boyunca bu güçlüğe sahip olacaktır. Fakat standart eğitim yöntemiyle değil, farklı eğitim yöntemleriyle öğrenmesini gerçekleştirebilir. Ee, özellikle e, psikoeğitsel bir yaklaşımda bu güçlüğe yaklaşılmazsa bu güçlük kendi kendiliğine e, düzelmez. O yüzden eğer çocuğunuzda, kendi çocuğunuzda veya çevrenizde herhangi bir çocukta özel öğrenme güçlüğünü olduğunu düşünüyorsanız mutlaka bir e, çocuk ergen ruh sağlığı uzmanına e, başvurunuz. Bunu neden vurgulayarak söylüyoruz? Ne kadar zamanlıca bu fark edilip e, tanılanırsa çocuk da o kadar çabuk özel eğitime başlayacaktır ve e, erken tanı, erken müdahale e, bu açıdan oldukça e, önemlidir. E, belki biraz internet üstünden de araştırırsanız bu konuyla ilgili bir e, fark ettiğiniz bir durum ya da merakınız varsa Ee, özellikle ünlüler ve tanıdıklar arasında da e, disleksi, e, özel öğrenme güçlüğü gibi tanısı olup e, hem e, iş yaşamında e, hem de aile, çevre, e, sosyal yaşamında oldukça başarılı noktalara gelebilmiş birçok kişiyle karşılaşacaksınızdır. Bunun sağlanmasının tek yolu biraz önce de vurguladığımız gibi doğru zamanda durumun fark edilmesi ve doğru özel eğitimle çocukların desteklenmesi şeklinde olacaktır. Ee, bu açıdan düşündüğümüzde şunu söyleyebiliriz. Aslında özel öğrenme güçlüğü bir tedavi uygulanıp e, geçen bir hastalık değildir. Herhangi bir tıbbi tedavisi, bir ilaç, bir e, operasyonel bir tedavisi bulunmamaktadır. Erken tanılanması ve sonrasında da uygun şekilde özel eğitim alındığında öğrencinin, çocukların e, bu durumdan en az şekilde etkilenmesi ve onların da öğrenimlerini e, sağlıklı bir şekilde sürdürmesi mümkün olabilecektir. Özellikle öğretmenler için bu tanılama aşamasında çocuklar eğer akranlarına göre anlamlı derecede akademik başarısız, başarısızlık çekiyorlarsa onları özellikle gözlemlemeleri, hangi alanda güçlük yaşadıklarını dikkat etmeleri çok çok önemli. Çünkü bu tarz şeyler olabilir. Öğrencide e, özel öğrenme güçlüğü dışında başka bir problem de olabilir. Sahiden bir zeka geriliği e, olabilir. Duygusal, davranışsal başka bir bozukluk olabilir. Tıbbi veya nörolojik başka bir e, bozukluk olabilir. Ya da aile içerisinde kültürel, e, kültürel sosyal çevrede çocuğun, çocuğun yaşadığı başka güçlükler, başka zorluklar olabilir. Bunlar da benzer bir şekilde öğretmenin e, karşısına çıkabilir. O yüzden e, çocuğun yaşadığı bu güçlüğün nedeni e, tam olarak anlaşılmalı ve iyi bir şekilde gözlemlenmelidir. E, çocuk e, bu yönde bir tanı alırsa, özel öğrenme güçlüğü tanısı alırsa, özellikle e, ona özel eğitim e, verilmesi, ödevlerinin buna göre düzenlenmesi, akranlarıyla, yaşıtlarıyla kaynaştırma gruplarına e, dahil edilmesi, özgüveninin desteklenmesi, daha e, küçük grup çalışmalarında e, çocuğun değerlendirilmesi ve e, akran e, eğitimi açısından sıra arkadaşının e, doğru seçimi, onun ona yapacağı yardımlar, doğru geri bildirimler ve e, özellikle ayrı olarak birebir e, özel eğitim, e, destek eğitim e, alabileceği bir planlama yapılması oldukça önemlidir. E, Bugün benim özel öğrenme güçlüğü ile ilgili e, sizinle paylaşmak istediklerim genel olarak bu kadar. E, Bugünkü sunuma e, çok daha farklı e, ama yine çok çok önemli bir konuyla e, sonlandırma yapmak istiyorum. E, Bu konu ise organ bağışı ile ilgili bir e, konu. üç dokuz Kasım e, tarihleri organ bağışı haftası ve biz biliyoruz ki e, her bağış bir hayat kurtarmak demek.
Şu anda e, otuz Haziran iki bin yirmi bir tarihi e, istatistiğine göre yaklaşık olarak e, yirmi beş bin kişi e, organ nakli beklemekte ülkemizde. Dolayısıyla binlerce hastanın sağlığına kavuşması için tek umudu e, organ nakli. Her bağışın yeni bir hayat olduğunu, her bağışın bir hayat kurtardığını e, unutmamamız dileğiyle. Hepinize e, beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim.